Dayanılmaz, inanılmaz bir tatlılık gösteriyorum size. Hih, anam. Deminden beri almış olsaydım <laughs> daha neler neler yapıyordu. Fıstık. <laughs> Hey ya Rabbim Allah'ım, patileri pati değil onlar ki, el el beş tane parmağı var ya. Allah'ım ya yerim. Şuna bak. Ama bu kadar tatlı olunmaz ki. Benim koynumda yattı bu zıpırzade. Yeni çıktı. Yatakta beraber yattık uyuduk bu akşam. İnanılmaz bir şey ya. Kah ayağımda, kah başımda, kah yanı başımda. Ben bu kadar lezzetli bir şey olduğunu unutmuşum. Çocukken de vardı bizim kedimiz. Böyle bebekken babam getirmişti. Gri bir kedimiz vardı. Fakat e, unutmuşum tabii, yıllar geçti aradan. Şimdi Allah'ım ne kadar lezzetliymiş, ne kadar tatlıymış. Ya Rabbim Allah'ım. Bunları nasıl sevmezler ben inanmıyorum ya. Bak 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 bak. Deminden beri saklambaç oynadık. Yastığının arkasına saklanıyor. Oradan çıkıyor. Buradan çıkıyor. Bak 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 bak. Çıtır. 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 <laughs> Çok tatlısın Çıtır ya. Kız. Op. Op yap kızım. Op yap kızım. Op yap anne. Hı. En sevdiği oyuncak. Tamam mı? Paydos mu bebeğim? Merhaba de. Kuzum. <laughs> Çılgın yerim.